Merhaba arkadaşlar. Bugün çok ilginç bir konuya değineceğiz. iki bin yirmi altı model yılı yeni Dacia Duster ve detaylı olarak dış tasarımını, iç mekanını ve teknik özelliklerini sakin ve bilgilendirici bir şekilde anlatacağız. Güncellenmiş Duster, tanınabilir sert stilini koruyor. Ancak ön tasarım daha modern bir görünüme kavuşmuş. Gövde çizgileri daha belirginleşmiş, farlar yenilenmiş ve crossover karakterini vurgulayan pratik koruyucu elemanlar eklenmiş. on yedi inç alüminyum jantlar ve tavan rayları araca tamamlanmış bir görünüm kazandırıyor. İç mekanda ergonomi ve kullanım kolaylığı ön plana çıkıyor. Sürücü rahat bir oturma pozisyonu, mantıklı yerleştirilmiş kumandalar ve Apple CarPlay ve Android Auto destekli sekiz inç dokunmatik multimedya ekranına sahip. Bu sayede navigasyon ve akıllı telefon kullanımı kolaylaşıyor. Dacia Duster bir nokta sıfır ECO-G Expression yüz C V modeli, benzin ve L P G ile çalışabilen dokuz yüz doksan dokuz C C hacminde çift yakıtlı turbo üç silindirli bir motora sahip. Motor L P G ile yüz beygir, benzin ile doksan beygir güç üretiyor ve maksimum torku iki bin devir dakikada yüz yetmiş Newton metre. Motor altı ileri manuel şanzıman ve önden çekiş ile eşleşiyor. Sıfırdan yüz kilometre saate ulaşmak yaklaşık on üç virgül sekiz saniye sürüyor ve maksimum hız yüz altmış sekiz kilometre saat. Bu versiyonun en önemli avantajlarından biri yakıt ekonomisi. Karma kullanımda L P G ile gerçek ortalama yakıt tüketimi yaklaşık yüz kilometrede altı virgül dört litre. Bu da aracı günlük kullanım için oldukça avantajlı hale getiriyor. iki yüz on dört milimetre yerden yükseklik sayesinde kötü yollarda ve hafif arazi şartlarında güvenli sürüş sağlanıyor ve dört yüz on dört litrelik bagaj hacmi seyahatler ve günlük ihtiyaçlar için pratik kalıyor. Expression donanım paketi geri görüş kamerası, arka park sensörleri, klima, elektrikli camlar, elektrikli ve ısıtılmış dış aynalar ile temel ama yeterli bir güvenlik sistemi sunuyor. A B S, E S P, lastik basıncı kontrolü ve ön ve yan hava yastıkları dahil. iki bin yirmi altı model Dacia Duster bir nokta sıfır ECO-G Expression, güvenilirliği, sadeliği ve gerçek kullanım avantajlarını önemseyenler için pratik, ekonomik ve anlaşılır bir crossover. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenileriniz için ayrıca teşekkür ederiz. Arabaları seviyorsanız kanala abone olun. Görüşmek üzere.